Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çalışma masamı tanıtacağım. Burada bir sürü kalem var ve çekmecedeki eşyaları tanıtacağım. Yan tarafta kardeşimin, bu iki kişilik bir çalışma masası arkadaşlar. Şimdi Stabilo Swing Cool 18'li setinden başlayacağım tanıtıma. Stabilo Swing Cool 18'li sette 8 tane neon, 10 tane pastel renk bulunmakta. Hemen size uçlarını göstereyim. Bosslarla farkları, dış görünüşleri ve arkadaşlar uçları farklı. Uçları arkadaşlar gerçekten bosslardan çok çok farklı. Kamera biraz yan duracak. Şöyle. Şöyle yapalım. Uçlar bu şekilde. Çok bulanık gözüküyor biraz. Yani ucu bosslara göre daha ince. Şöyle. 18 renk bulunuyor. Sarı, turuncu, böyle değişik bir pembe var. Pembe, mor, mavi, turkuaz, yeşil ve diğer pasteller. Bunun standını çok merak edenler oluyor. O yüzden söyleyeyim ki bunun standı arkadaşlar karton. Arkadaşlar bunun standı karton, yani üstüne su döküldü mü bunun standı bitti. İşi bitti arkadaşlar. Bunun için stand kısmını dikkatli kullanmanız lazım. Bunu ben çok dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Bir de ayrıca burada zaten Stabilo yazısı yazıyor. Yani logosu. Yan tarafa gelince arkadaşlar hemen yan tarafta şöyle üst tarafı Stabilo Point 88'in 20'li seti var. Bakın işte bu şekilde. Evet, şu an şuradaki iki düğmeye basarak açıyoruz. Bu şekilde açılabiliyor. Burada 20 renk bulunuyor. Ön tarafı böyle, arka tarafı böyle.
Bir dakika.
Böyle 20 tane renk bulunuyor. Bu şekilde açabiliyoruz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz kapalı kullanabilirsiniz ve kapağı da bu şekilde şöyle kapatıp böyle bir set bu arkadaşlar.
Ve sonra burada Carioca parfüm kalemler. Tabi bunu biz çok kullandığımız için renkleri karıştı. Burada 12 tane renk bulunuyor. Şimdi göstereceğim. Şimdi böyle arkadaşlar kalemleri çok şey yapmak istemiyorum ama bu kalemler arkadaşlar kokulu. Ve bunu inanır mısınız? Ebebek'te satılıyor bunlar. Mesela bu aldığım kırmızı renk çilek kokuyor. Gerçekten kokuyor ama kimisi güzel bir şey kokuyor. Kimisi ise kötü kokuyor arkadaşlar. Hiç yani o konuda iyi değil. Onu yerine koydum arkadaşlar. Ve şimdi organizerdeki kalemlere geçeceğim. Organizerde de bir sürü kalem var. Üst taraftan başlayalım hemen buradan. Burada Kore markalı, Kore'de yapılmış bir kalem var. Bunlar değişik bir işaretleme kalemi gibi. Ama şu kısmı şu şekilde oynuyor arkadaşlar resmen yani ip gibi. Değişik, ne anlamda, niçin kullanıldığını bilmiyorum. Ben bunu ilk defa bir kırtasiyede gördüm. Başka bir hiç diğer kırtasiyelerde görülmeyen bir ürün. 4 rengi var bunun. Ben 4 renginde aldım. Sarı, yeşil, mavi ve pembe renkleriyle. Burada arkadaşlar fineliner kalemler var. Ve yine fineliner kalemlerin 12 seti yine. Burada Studi'nin marketten aldım. Bunlar BİM'e gelmişti. Studi'nin 2 tane işaretleme kalemleri. Bunlar da yine güzel kalemler. 2 tane olduğu için buraya sığdırabildim. Yan tarafta Mikron'un dörtlü fosforlu kalemleri. Aslında fosforlu değil bunlar arkadaşlar. Pastel renkler. Bu aslında altılı ama ben dörtlü setini aldım. Set halindeydi. Tek tek satılmamıştı benim aldığımda. Ben de turkuaz, pembe, turuncu ve mor renkleri var. Ön tarafta Edding 7'nin dörtlü mini işaretleme kalemleri. Uçları bu şekilde. Çok küçük uçlu. Ama güzel boyuyorlar. Tabii. Ön tarafta zımba var ve diğer eşyalar, zımba teli falan. Yan tarafta 12 tane Stabilo Boss var. Bunlar tekli aldıklarım arkadaşlar.
12'li tekli aldım. 23 tane set halinde var. Bu şekilde. Bunların da renkleri bunlar. Gördüğünüz gibi. Burada Studi'ni, bunu da Carrefour'dan aldım. Studi'nin fosforlu neon kalemleri. Bunlar biraz eskidi ama hala uçları tükenmiş değil. Sadece pembe biraz eskidi. Ve burada arkadaşlar Stabilo onlu Pen 68 seti var. Pen 68'lerin uçları daha farklı. Stabilo Point 88'lerin uçlarıyla farklılar. Birisi 4 milimetre kalınlığında. Bunun kaç milimetre kalınlığı olduğu yazmıyor galiba. Bunların uçları da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar başlık kalemi olarak kullanılıyor. Bu şekilde uçları. Ama burada sadece 10 tane renk var. Diğer renkler içinde yok. Sonra alt kısma geldiğimizde burada çekmecemiz var. Çekmecede Faber-Castell'in pastel ve neon renkli kalemleri var. Bunların uçlarını göstereyim. Pastellerden en sevdiğim renk bu arkadaşlar. Çok güzel. Uçları ama çok kötü ya. Uç yani şeyleri hemen uçları bozulabiliyor. Sert yapıda bir uçları yok. Bu şimdi kaçlı? 3, 6, 7, 8 tane pastel, 8 tane neon. Neonların hepsi buraya sığmadığı için 2 tanesini buraya koydum. Burada da Jolie'nin iki renkli kalemleri var. Bu şekilde. İsterseniz böyle ikili boyayabilirsiniz. İsterseniz böyle tekli boyayabilirsiniz. Orası sizin şey yapacağınız. Çekmecemizde bunlar var arkadaşlar. Video çok uzamasın diye kısa kesmeye çalışıyorum. Burada bazı kalemlerimiz var ve en son burada Stabilo Boss 23'lü set var. Stabilo Boss'un toplam 23 tane rengi var. Henüz başka renk çıkmadı. Uçları dediğim gibi yine aynı. Renklerini başka bir videoda göstereceğim. Çünkü video çok uzuyor. Masa bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim çekmeceye. Sadece kendi çekmecemi göstereceğim.
Burada pembe bir not defteri. Bunu Şok'tan aldım. Bunun markası da Monopol'un 50 yapraklı galiba. Aynısının morunu da aldık böyle. İki renkte. Bunu yan çekmece. Ben pembeyi aldım. Sonra burada 4. sınıftan beri kullandığım Türkçe sözlüğüm var. Okulda falan da kullanıyorum. En alt tarafta günlüğüm var. Sonra yan tarafta Pensa'nın tükenmez kalemleri var. Bu şekildeler. Burada siyah, kırmızı ve mavi renk var. Ama 5 tane mavi, 2 tane kırmızı, 2 tane siyah renkleri bulunuyor. En fazla mavi kullanılıyor. Bunlar çok ucuzdu arkadaşlar. Carrefour'dan 10 liraya aldık. Sonra burada artan uçlar yere düştüğünde iz yapıyordu da ben de kırılan uçları bu kutunun içinde saklıyorum. Sonra gittiğimiz bir yer var İstanbul'da. Legoland'da aldığım bir rozet bu arkadaşlar. Legoland rozeti. Burada her şey Lego olduğu için böyle bir rozet verdiler. Burada sevimli bir cüzdan var. Sonra burada Uno kartları var. Uno kartlarını böyle lastikle tutturdum. Yoksa karışıyordu hep. Evet. Yan tarafta yine Faber-Castell'in ikinci seti var arkadaşlar. Bu neon setinden bizde iki tane var. Böyle. Bu da ikinci seti. Ve diğer setlerin kutularını hala saklıyorum. Bir şey olur da içine koyarım diye geriden. Bunlar da sonra en alt tarafta kendi yaptığımız ev yapımı not defterleri var. Not defterlerini kendimiz yaptık. Hatta çok basit arkadaşlar. Yapım işlemini anlatayım. Eva kağıdından böyle bir şablon kesiyorsunuz. İki tane değil ama. Bunun iki katı olacak bir uzunlukta dik pozisyonda Eva kesiyorsunuz. Simli simsiz size kalmış. Evet. Ve sonra bunu böyle ikiye büküyorsunuz. Sonra kağıtlar kesiyorsunuz. Bunu herhangi bir not defterinden de kesebilirsiniz. Bu şekilde sonra zımba olması lazım bunu yapabilmeniz için. Zımba kullanmanız lazım. Zımbayla bunu taktığınızda oluyor. Ve üstüne dilediğinizde stickerlar böyle boyayabilirsiniz. Biz bunlardan bir sürü yaptık açıkçası arkadaşlar. Yan tarafa geçelim.
Burada bu arada kameradan ben gözükebilirim. Bakın şu şekilde selfie çubuğuyla çekiyorum. Burada böyle bir kalemliğim var. Sonra burada böyle bir kalemliğim var. Bunun birinin içi boş ama bunun dolu. Sonra burada Faber-Castell'in üçlü kaçlı bu? Kalem ucu var. 24'lü 3 tane kalem ucu var. Bu da şokta satılıyordu arkadaşlar. Şoktan siz de alabilirsiniz. Alt tarafında ödev dosyası ve onun altında da sekreterliğim var arkadaşlar.
Birkaç resim.
Sekreterliğim <laughs> çok güzel. Unicorn'u Teddy'den aldım. Ve burada güneş gözlüğüm var. Atasun Optik'ten aldım. Şöyle hemen açabilirsem. Böyle. Kendim buradan gözüküyorum. Sen de gözüküyorsun galiba.
Ben de gözüküyorum.
Böyle bir güneş gözlüğü var ve içinde şey de var. Dilime dolandı. Mendili var. Bunu temizliyorum. Aslında bu gözlüğü biz ücretsiz aldık diyebiliriz. Yarı yarıya yani. Annem bir gözlük almıştı. Orada o gözlüğü alana bu gözlüğü %50 indirim yapıyorlardı. Annem de almış. Da böyle. Ve burada böyle bir ışık var. Bunu el çırptığımızda şey oluyor ama şu an pili akıttığı için yapamıyoruz. Bu dünya, 3 boyutlu dünya puzzle'ının aynı zamanda hem bu standa hem bu standa koyabilmeniz için. Bunu buraya koyuyorum.
Mesela şu dört parçasını kırıp içine koyuyorsun.
Burada Türkiye'yi bulabilir mi arkadaşlar isterseniz? Şimdi Asya ve Avrupa kıtası. Hayır. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Avrupa ve Asya kıtası. Avrupa ve Asya kıtasını birleştirdiği için Türkiye. Türkiye arasında arkadaşlar tam burada. Burası arkadaşlar Türkiye. Ve burada hangi hayvanların yaşadığını gösteren bir dünya puzzle'ı. Gerçekten güzel. Bunu yerine koyalım. Arkadaşlar masamız bu kadardı. Bir dahaki videoya dek görüşmek üzere.